Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Polly Pocket mini setlerden açacağız. Ay kolayım var. Evet, yanlış duymadınız. Mini setlerinden açacağız. Bunun mini çanta setleri de çıkmış. Onlardan da almak istiyorum ama o başka bir video. Niye bunu açtım bilmiyorum. O konuyu. Ee, hemen aç açmak istiyorum çünkü çok uzatmak da istemiyorum. Telefonda yer yok. Elim kirlenmiş. Ay. Evet, hadi geçelim. İlk olarak şöyle çok güzel bir Polly Pocket'ımız var. Um, sonra şurada bu bir de kolye şey gibi bir şey olabiliyor. Burada yapışabilen poli gibi bir şey yazıyor. Burada bir tane masa, bir tane ayıcık, bir tane ufacık pizza var ve bu oturma odası seti. Bu da bizim poli, policiğimiz. Arkasına bakalım. Burada açılmış hali var. Burada yapabileceğimizi falan gösteriyor. Nasıl yani öyle. Ee, burada çocuk yerine soğan koymuşlar resmen. üç yaşından küçük çocuklar için uygunsu diyor ama buradaki anlam o, ama çocuğu soğana benzetmişler. Görüyor musunuz? Soğan bu bildiğin. Ben bunu ilk gördüğümde çocuk yerine, yani anlamını bilmesem çocuk yerine soğan sanırım. Ya ama hemen aç, açılıma geçeyim. Ee, bunu yirmi liraya aldım BİM'den. Çok almak istiyordum aslında ama nasip değilmiş. Bugüne nasipmiş. Açtım. <laughs> Hey. Evet. Oo, oo. Alttan bir şeyler çıktı. Şunlar. Ya işte kurulum. Yani işte. Buradan şu yapışkan polis sticker. Sticker'ını diyorum ya, etiketini. İyi. Ve eşyalar gerçekten minicik yani. Bunu yani yani önermem gerçekten. Aslında eğlenceli ama hemen kaybolmamak kapasitede çık. Hı. Oo, çok güzel çıktı. Anahtarlıkmış bu. Arkadaşlar şöyle bu arada. Yani kapatıp açılabiliyor. Polimizi çıkaralım lütfen. Onu çok sevdim çünkü. Çok güzel böyle iki tane. Arkadaşlar tam videoyu ay tam poliyi çıkart çıkarttığımda video kapandı, o yüzden kusura bakmayın. Devam edelim. Şimdi şu masacığımızı çıkaralım. Çıkaralım. Video başlamadan önce gerçekten çok zorluk yaşadım. Artık devam edebiliriz. Edemiyoruz ama. Aa, pardon. Bu çıkmıyor arkadaşlar. Neden? Çıkabilir misin? Rica ediyorum. Hmm.
Evet arkadaşlar, zor da olsa çıkarım. Şimdi ben size bir dakika eşyaları göstereyim. Böyle bir masa gibi bir şeyimiz var. Sonra bir dakika. Bekle. Niye netlemiyor bu? Netlemiyor. Evet. Böyle bir tatlış pizzamız var. Neyse. Gördünüz. Ee, bir de şu evimiz var zaten. Bunu biliyorsunuz. Bir de onun anahtarlık gibi bir şey çıktı. Herhalde şöyle değişik bir şekilde takacağız onu. Şu, şu boşluktan falan geçireceğiz. Yani böyle arkadaşlar. O zaman umarım bir sonraki videoda e, bunlarla birlikte oyun yapabiliriz. Portakal bu arada yeni kanal minişimiz. Onu da alkışlıyoruz. Ona özel videolarımız olacak. Evet. Görüşürüz.